Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Fatih Laleli'den devam ediyoruz efendim. Ve Y S D Kargo'ya sizler için konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Yusuf Dindar bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle Yusuf Dindar'ı biraz tanıyalım lütfen.
Yusuf Dündar Adıyaman Gergerli.
Evet.
İki kız babası.
Maşallah.
Ee, yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan altıdan beri tekstil işiyle uğraşıyoruz. E, iki bin on sekizden beri de kargo işiyle uğraşıyoruz.
Peki burada ne tür hizmetler veriyorsunuz? Çalışmanızdan bahseder misiniz?
Burada müşterilerimize bir kilogramdan parsiyel, konteyner bazında e, resmi çıkışlar hepsini yapıyoruz. Tekstil, ayakkabı, deri, kumaş, aksesuar.
Yani birçok alanda sektöre hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet. Baş
Hangi ülkelere gidiyor peki?
Ukrayna tamamına, Rusya ve Avrupa ve A B D.
Güvenli bir şekilde gidiyor adreslere.
Evet, güvenli bir şekilde gidiyor. Evet.
Tebrik ederiz efendim. Peki e, sektörünüzde sıkıntılar var mı? Varsa çözümleri neler?
Ee, sıkıntılar var. Yani tabii bu sıkıntılar e, devlet nezdinde e, biraz daha e, ülkelerle arasında diplomatik olarak e, biraz daha iyileşmesi gerekiyor.
Hı hı. Yani siyasi açıdan işlerinizi etkiliyor mu?
E, siyasi açıdan etkileme değil. Şu anda koronavirüs e, ve pazar darlığından etkileniyor.
Hı hı.
Yoksa siyasi olarak şu anda bir e, önümüzde bir sıkıntımız yok.
Sıkıntımız yok. Peki Y S D Kargo neden talep görüyor? Farkınız ne?
Farkımız, biz işletme olarak yeniyiz ama müşterilerimize birebir hızlı cevap veriyoruz. Birebir müşterimize ilgileniyoruz e, ve müşterimize güven veriyoruz.
Peki Y S D Kargo olarak biliyorsunuz pandemi dönemi yaşıyoruz. E, bu dönemde ne tür önlemler aldınız firma olarak?
Hijyenik olarak dikkat ediyoruz. E, kesinlikle e, müşterilerimiz olsun, çalışanlarımız olsun maskesiz ve e, el dezenfekte yapmadan sürekli buna çok dikkat ediyoruz.
Evet. Yani güvenli ve temiz bir şekilde adrese ulaşıyor.
Evet, evet, evet.
E, peki oradan da buraya ürün geliyor mu?
Hayır, bizim taşımacılığımız sadece buradan yurt dışı.
Evet. E, peki e, peki e, hangi yolları kullanıyorsunuz taşımacılıkta?
Buradan yurt dışı. Bizim karayolu ve havayolu.
Kendi araçlarınızla mı sağlıyorsunuz yoksa?
Ee, biz araçları kiralıyoruz, parsel tarzında çalışıyoruz. Çalıştığımız, anlaştığımız uçak firmalar ve çalıştığımız lojistik firmalarla parsel şeklinde veyahut da e, konteyner bazında çalışıyoruz.
Peki kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
E, Türkiye'de şu an personel sayımız e, yani kayıtlı olarak beş kişi.
Evet. Tabii kargoculukta diğer sektörler gibi teknolojiyle birleşti, değil mi?
Evet, tabii, evet.
Ee, size nasıl ulaşıyorlar? Ee, siz neler yapıyorsunuz bu konuda?
Reklama önem veriyoruz. Ee, Rusya, Ukrayna ve Türkiye'de telefon numaralarımız var.
Hı hı.
İletişim numaralarımız var. İnternet üzeri, e, mobil olsun, e, web üzeri ulaşıyoruz müşterimize.
Kolaylıkla ulaşıyorlar diyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, peki sektörde kendi firmanızı nerelerde görüyorsunuz? İlerleyen zamanlarda hedefleriniz var mı?
Var. Yani ileride e, iyi bir yere geleceğimizi hem umut ediyoruz hem de o şekilde altyapımızı yaparaktan e, bunun yani çalışmasını yapıyoruz.
Biraz açar mısınız?
Yani öncelik müşterimiz için güven, hızlı.
Hı hı.
Zaten müşterilere güven ve hızlı konusunda hızlı hitap ettik mi e, sektör zaten kendi kendine hızlı bir şekilde büyüyor.
Peki Y S D Kargo'nun yani taşımadığı bir ürün var mı ya da bir alan, gıda vesaire?
E, var. Biz e, dediğim gibi yani bizim belli bir kategorimiz var. O kategori üzerinde biz taşımacılık yapıyoruz.
Tek.
Hazır giyim, evet hazır giyim, tekstil, kumaş, aksesuar, tamamen yani ağırlık hazır giyim size söyleyeyim. Laleli'de bavul ticareti dediğimiz ürünler size söylersek daha iyi bir açıklama olur.
Hı hı. Sektörünüzün önü açık zaten.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda inşallah daha da iyiye gidecek.
İnşallah, inşallah duamız daha da iyi olsun.
Biz de Y S D Kargo ve ekibine başta size başarılarınızın devamı diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Fatih'teydik. Y S D Kargo'ya sizler için konuk olduk efendim. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.